Merhabalar, ben Osman Nuri Şenel. Yaklaşık iki bin on sekiz senesinden beri Amazon üzerinden satış yapıyorum. Amazon'a başlama sebebim iki bin on sekiz yılında aslında Türkiye'de meydana gelen dövizdeki hareketlilik oldu. O zamanlar ben yine e-ticaretle uğraşıyordum. Satış yaptığımız ürünlerin birçoğu yurt dışından ithal ürünlerdi. Ve dövizdeki hareketlilik bizim işlerimizi negatif etkilemeye başladı. Bu sebepten dolayı da internetten nasıl dolar kazanabileceğimle ilgili araştırmalar yapmaya başladım. Araştırmalar sonucunda da ilk karşıma Amazon işi çıktı. Amazon'da satış yaparak dolar kazanma işi çıktı. Yani birazcık içerisine girdim ve ilk mağazamı iki bin on sekiz senesinde açtım. Bundan sonraki süreçte tabii ki Amazon'da nasıl satış yapılacağını bilmiyorum ve hani nasıl ürün bulacağını da bilmiyorum. Kafamdaki tek gaye, tek amaç Amazon'da bir şeyler satıp dolar kazanmaktı. Hatta eşimle birlikte Türk kahvesi satarız, bir şekilde dolar kazanırız diyorduk. Olaylar tabii ki öyle olmadı. Farklı ürünler buldum. Farklı ürünler satışını yaptım. Başlangıçta birazcık zorlandım açık söylemek gerekirse. Daha sonrasında ise süreç bizim lehimize olumlu şekilde gelişti.
Amazon işine başladıktan sonra hayatımda çok önemli bazı değişiklikler meydana geldi. Yani bunlardan ilki ve en önemlisi bence Amazon'un bana sağlamış olduğu ekonomik özgürlük. Yani Amazon'a başladıktan sonra finansal olarak daha rahat bir hale geldim. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Diğer bir nokta ise Amazon'un bana sağlamış olduğu olanaklar. Ne gibi? Mesela Amerika'ya taşınma kararı aldım. Eğer Amazon işi olmasaydı Amerika'ya taşınmak benim için sadece bir rüya olurdu. Çünkü Amerika'ya taşınmanın bazı gereklilikleri var. Yani şöyle gereklilikleri var. Ekonomik olarak rahat olmanız lazım. İşte sosyal olarak adapte olmanız lazım. Amazon işini yapmamdan dolayı açıkçası buraya gelirken ne iş yapacağım belliydi. Hani planım vardı. İş planım hazırdı. Bunlardan dolayı buraya gelmek gözümde büyümedi, korkutmadı beni. Amazon işi yapmıyor olsaydım büyük ihtimal Amerika'ya gelmek çok korkutucu olabilirdi. Çünkü ne yapacağım belli değildi. Hani o cesareti kendimde bulamazdım büyük ihtimal. Amazon'un bana sağlamış olduğu diğer önemli bir fayda, mental olarak daha güçlü bir insan haline getirdi. Nasıl? Yani Amazon arkadaşlar tamam güzel bir pazar yeri ama kendi içerisinde de rekabeti ve zorlukları çok. Bunlardan dolayı açıkçası içeride sürekli bir mücadele halinde olmanız lazım. Yani bu da sizi ister istemez yani o zorluklarla mücadele etmek güçlü bir hale getirmek zorunda. Açıkçası kendimde bunu da görüyorum. Yani yavaş yavaş büyüyen işlerde geldiğimiz sonuçlar geriye baktığımız zaman beni mutlu ediyor. Amazon işinin bana sağlamış olduğu bence en önemli olanaklardan bir tanesi ise çok güzel bir ekip kurmama vesile oldu. Kurduğum ekip sayesinde aslında bu işi yapabiliyorum. Hala çekirdek bir ekibimiz var. Ekipte yer alan herkes çok işini sahipleniyor. Sağ olsun herkes yaptığı işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. Ben aslında onların desteği sayesinde şu an birazcık da işi götürebiliyorum. Yoksa altından kalkılacak mücadele değil. Ekip olmak güzel, birlikte olmak güzel. Sana güvenen insanların etrafında olması gerçekten çok güzel bir duygu. Ben açıkçası şu an Amazon'da başardığımız her şeyi o ekibime borçluyum. iki bin yirmi beş senesiyle ilgili de şunu hayal ediyorum. Sıfırdan başlayarak bir milyon dolarlık satış yapabileceğimi düşünüyorum. Bakalım yani evet, Amazon'un şartları çok zor. Amazon'a yeni başlayanlar için korkutucu olabiliyor. Bir yandan da çok büyük bir pazar yeri ve bence doğru adımlar atılırsa, bir anda olmasa bile küçük adımlarla hedefimiz belli olacağı için ben bu hedefe yürüyebileceğimizi düşünüyorum. Umarım başarılı oluruz. Yani burada Dilekten öteye gidemiyorum çünkü çok fazla bilinmeyen var, çok fazla zorluk var. Ben bu zorlukları aşmak için elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Yani ilk günden hani bunu belirtmek istiyorum. Umarım siz de bu serüvene eşlik eder ve benimle birlikte kalırsınız. Ben de videoların devamını oluştururum. O zaman tanışma faslı bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bir sonraki videoda bölüm ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.